Ya İsmail Kartal'ın hiç hakkı yok mu ya? Ha? Gel dedin geldi, git dedin gitti. Gel dediler geldi, git dediler gitti. Ya bu adamın beyaz kazağınla dalga geçtiler ya. Bu adama geçen sene Fenerbahçeli gözüken yorumcular yerden yere vurdular ya. Bak, İsmail Kartal'ı geçen sene yerden yere vurdunuz. Mourinho imzayı attı, testislerine kadar yaladınız. Şimdi sezon bitti. Çıkın o İsmail Kartal'dan, İsmail Kartal hocanızdan helallik isteyin, özür dileyin. O Mourinho'ya ne dil darbeleri attığınızı herkes biliyor sezon başında. Oh, İsmail Kartal'dan kurtulduk, İsmail Kartal'dan kurtulduk, kurtulduk. Mumla aramadı mı Fenerbahçe İsmail Kartal'ı? Ya bu adamların bir hatırı olması lazım ya.